Merhabalar, ben Alp. Ee, buraya İzmir'den geldim. Eczacılık ikinci sınıf öğrencisiyim. yirmi bir yaşındayım ve üç yıldır buradayım.
Alp, sana sormak istediğim bir şey var. Sen farklı bir danışmanlıkla gelen bir arkadaşımızsın.
Tabii ki. Hı hı.
Makedonya'ya geliş sürecinde nasıl işlemler sağladın?
Makedonya'ya geliş sürecimde belli evraklar toplamamız gerekiyordu. Bu evrakları da danışman aracılığıyla nereden toplamam gerektiğini bildirdiler ve onları rahatlıkla toplayabildim.
Makedonya'da ilk günün nasıl geçti?
Makedonya'da ilk günüm e, geldiğimde çok heyecanlıydım ve gergindim. E, havaalanına indiğimde ilk karşılaştığım problem polis oldu. Dilini çok bilmediğim için bir gerginlik olmuştu ama İngilizce ile halledebildim. Onun dışında zaten Türklerin de yoğun olduğu bir ülke. Bunu da gördüğüm zaman içimde daha rahatlama olmuştu.
Peki neler yaptın ilk geldiğin gün? Şehre geldin, şehri gezdin mi?
Şehre geldim. Öncelikle okulun tanıtımı şeklinde bir gezi yaptık. Onun dışında beyaz kartonumuzu almamız gerekiyordu buradaki oturumumuz için. Onu aldık ve sim kartını aldık. E, sim kart sayesinde internete sahip olup aileyle görüşmeyi sağladım.
Peki sen e, SATA'nın herhangi bir hizmetinden yararlanıyor musun?
Tabii ki faydalanıyorum. E, açıkçası ben SATA danışmanlığıyla buraya gelmedim ama e, SATA'nın hizmetlerinden faydalanıyorum. E, SATA Rent-A-Car'dan faydalanıyorum. SATA Rent-A-Car sayesinde e, daha yeni arabalara uygun şekilde kiralayabiliyoruz. E, SATA Okul'dan yararlanıyorum. SATA Okul sayesinde e, sistemi kapatıp açmayı, okul kaydından tutun da e, derslerle alakalı bilgilere, bunların hepsine ulaşabiliyoruz ve rahatlıkla çözüm bulabiliyoruz. SATA transferi kullanıyorum. SATA transfer sayesinde havaalanına ya da havaalanından evimize kadar e, daha uygun şekilde rahatlıkla transfer sağlayabiliyoruz.
SATA Bilimler Akademisi hakkındaki düşüncelerin neler?
E, eczacılık bölümü okuyorum. Şimdi ne kadar sayısal bölüm olsa da sözel derslerimiz çok fazla. E, dil zorluğu olduğu için derslerde de daha zorluk çekiyoruz. SATA Bilimler Akademisi sayesinde derslerde daha kolaylık sağlayabiliyoruz ve e, ellerindeki eski dönemlere dayalı veya yeni olan soru dağarcığıyla ya da ders anlatımlarıyla, testleriyle derslerde daha başarılı olabildiğimizi söyleyebilirim.
Makedonya'ya gelmek isteyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Öncelikle şunu söyleyebilirim. Makedonca çok zor gibi görünen bir dil olsa da aslında temelini öğrendikten sonra daha kolaylaşan bir dil. Yani bunu kafalarına takmamalarını söyleyebilirim. Onun dışında bahsettiğim gibi yani yurt dışı olup yurt dışı olmayan bir ülke. Yani çok yabancılık çekmeyeceğinizi de söyleyebilirim. Çünkü e, Makedonlardan ziyade daha çok Türkler var diyebilirim burada. Onun dışında tavsiye ediyorum ya.
Peki o zaman senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sağ olun, görüşmek üzere.